Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav. Ben bugün sizin iPhone 16 Pro Max'in kutusunu açacağım. Hepsiburadan aldım arkadaşlar bu ürünü. Ve yani açıkçası en iyi fiyatta hepsiburadaydı. Bunu da açıkçası altını çizelim, öyle devam edelim. Şimdi takdir edersiniz ki iPhone 16'nın kutusunu, yani iPhone 16 Pro Max'in kutusunu açmaya çok değer olan bir şey yok. Çünkü içinden telefon çıkıyor ve kablo çıkıyor. Başka da hiçbir şey çıkmıyor. Yani nereden nereye bu işler gelmiş bunu biraz göstermek istiyorum. 2007 yılında hatırlayanlar mutlaka olacaktır. Bu telefonla tanışmıştık. İlk nesil iPhone'la tanışmıştık. Ben lansmanı canlı izleyememiştim. Sanıyorum ertesi gün izlemiştik. Bir şekilde nereden izledik hatırlamıyorum ama bir şekilde iPhone'un ilk lansmanını izleme imkanına sahip olmuştuk ve o anda ilk bu telefonu gördüğümde, ilk iPhone'u gördüğümde beynimden vurulmuşa dönmüştüm. Çünkü ben o zaman eğer yanlış hatırlamıyorsam Nokia N95 kullanıyordum. Hatta böyle ikinci bir telefon olarak da yani Sony'nin P1'i vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer o zamanlar için. Bir anda ilk nesil iPhone'un tanıtılması ve şu hareketinin yani olması inanamamıştık. Yani hayatımızda başka bir çığır açmıştı ilk nesil iPhone. Şimdi ben kutuyu açarken hem kutuyu açacağım hem de ilk nesil iPhone'un kutusunu açacağım. Neler değişmiş, neler değişmemiş buna da yakından bakacağız. Şimdi ilk nesil iPhone'u hemen şöyle bırakalım ve tabii ki burada kutumuz arkadaşlar. Hepsiburada gayet güzel de bir kutu yapmış abi. Hemen şöyle açalım. Evet, şöyle açalım abi. Geçen sene hatırlayanlar olacaktır mutlaka. <laughs> Geçen sene manyak bir kutu açılışı yapmıştık hatırlayacaksınız ama geçen sene her şey manyak bir şekilde gelmişti. Helikopterlere falan gelmişti hatırlayacaksınız Zorlu'ya. O yüzden bunu şöyle atalım. iPhone 16 Pro Max'imiz arkadaşlar. Hemen şöyle şu anda geldi. Evet, telefon arkadaşlar 512 GB'lık versiyon geldi. Tabii ki şurada hemen yırtma bantları var arkadaşlar. Tabii hemen o yırtma bantlarını yırtacağız. Bu yırtma bantlarına dikkat edin. Bunlarla ilgili mutlaka bir şeyler görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Bunların hakikaten sahtelerini yapıyorlar. Bunu açarken dikkat edin. Bunu açtık arkadaşlar. Bir tane şurada var. Yine bunu da IMEI numaralarını gizleyerek şunu da şey yapıyoruz. Ya bunları da neler yapıyorlar arkadaşlar ya. Tabii ki telefon bizi karşıladı. Ben çöl titanyum rengini aldım arkadaşlar. Yani çöl titanyum rengi gerçekten de hani bugüne kadar gördüğüm en güzel iPhone rengi diyebilirim. Gold rengi özlemiştik. Biraz böyle hem gold rengi hem de çöl titanyum renginin de birleşince hakikaten işin başka bir noktaya geldiğini görüyoruz. Tabii ki Apple'larda ve son dönemde Samsung'larda bu da konmaya başladı. Şöyle bir kağıt var burada. Yani çevreyi çok düşünüyorlar ya abi. Çevreyi çok düşünüp abi bunun içine şarj aletini çıkartıyorlar ama buraya hala kağıt koyuyorlar. Neyse çok da fazla bir şey söyleyeyim. Telefon arkadaşlar bu. Ve bununla beraber kutu içinden de bir adet arkadaşlar örgülü tip C'den tip C'ye dönüştürülen bir arkadaşlar USB şarj data kablosu çıkıyor. Bununla beraber bir de sim kart hilesi koymuşlar. Aslında bunu da koymayabilirlerdi. Sonuçta masraf olmasın. Kutu içinden zaten başka hiçbir şey çıkmıyor. Mesela geçmişten gelen arkadaşlar iPhone 2G. Yani şuna baktığımız zaman ilk nesil iPhone arkadaşlar kutusunu açalım. Bir de bunun kutusuna bakalım. Çünkü arada gerçekten de uçurum var abi. Bak kutuyu açıyorum.
Abi telefon bizi karşılıyor. Bak telefonun, yani şu telefonun güzelliğine bakar mısın abi? Ya tek kelimeyle muhteşem durmuyor mu ya? İnanılmaz bir telefon. Hala kullanılabilecek bir telefon. Şu alüminyum yapısı, şu arkadaş antenin olduğu yer tek kelimeyle kusursuz görünüyor. Şu anda bendeki telefon arkadaşlar hiç kullanılmış bir telefon dersem yanlış bir şey söylemiş olurum. Zaten göreceksiniz. Bakın abi, adamlar telefonu koydukları yerin bile cam görünümlü bir mike olduğunu görüyoruz. Yani işten neredeymiş, işte nereye gelmiş. Hemen abi şöyle bak, kutuyu böyle kenara koyuyor. Telefonu şöyle koyuyorum. Bakın burada tabii ki kullanma kılavuzları. Tamam mı? Bak burada kullanma kılavuzlarını falan filan görüyoruz. Ki o dönem gerçekten bu kullanma kılavuzları falan filan okunuyordu. Artık okunmuyor. Bununla beraber tabii bakın o dönemde şu anda arkadaşlar bakın şarj aleti, şarj koyma yeri biliyorsunuz bu ürünleri buraya oturtarak arkadaşlar şarj ediyorduk. Şu anda bunlar da şu an jelatiniyle beraber bende. Bunda yani Türkiye'de bilmiyorum kaç kişi de vardır jelatinli, onu da bilemiyorum. Bakın abi burada yine şarj aletimiz burada bizi karşılıyor. Şimdi şu anda kutudan şarj aletlerini falan filan çıkartıyorlar ama o dönemde arkadaşlar işte bunları falan filan koyuyorlardı. Bununla beraber şarj data kablomuz yine burada bizleri karşılıyor. Ve o dönemlerde tabii ki olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi 3.5 mm kulaklıklardı. Şu anda bakın burada da gördüğünüz gibi kulaklığın falan da arkadaşlar kullanılmadığını görüyorsunuz. Yani diyeceğim şey şu arkadaşlar. Ya kutular nereden nereye gelmişler? Apple gibi bir şirket açıkçası yeni nesil iPhone'ları aldığınızda size hiçbir şey sunmuyor. Özellikle Android ekosisteminde telefon aldığınızda size telefonla beraber birçok şeyin sunulmaya başladığını görüyorsunuz. Ama maalesef ki maalesef Apple size hiçbir şey sunmuyor. Ve hiçbir şey sunmazken de abi kimse bu konuda herhangi bir şey paylaşmıyor. Evet, iPhone kullanmak özellikle ülkemizde bir statü göstergesi. Ama kutu içeriği de bu kadar az olmaz diye düşünüyorum. Bir de gitti arkadaşlar Samsung gibi bir firma da Apple'a kendini benzetmeye çalışarak o da aynı şeyi yaptı. Bak geçtiğimiz dönemde Xiaomi 14T lansmanına gitmiştik. O dönemde Xiaomi de telefonlarından şarj aletini çıkaracağını duyurmuştu. Bir anda öyle bir tepki geldi ki Xiaomi şarj aletini kutuya tekrar koymak zorunda kaldı. Biraz açıkçası belki devlet tarafından da kullanıcılar tarafından da bunun Apple'dan istenmesi lazım. Abi telefon alıyorsun. Yani telefon alıyorsun, 110 bin liraya telefon veriyorlar sana. İçinden şarj aleti çıkmıyor. Ve abi hiç kimse bunu eleştirmiyor. Kafayı yiyeceğim ya. Eskiden bakın gösteriyorum arkadaşlar. Eskiden size neler sunuyorlardı. Şimdi ise bu nasıl normalleşti? Hakikaten merak ediyorum. Eğer bu konuda yorumlarla bana destek olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşeceğiz. iPhone 16 Pro Max'in arkadaşlar incelemelerini sizlerle paylaşacağım. Özellikle farklı telefonlarla da karşılaştırmasını paylaşacağım. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.